Aston Villa'ya kaybeden Fenerbahçe, 7. haftayı 18. sırada tamamladı. UEFA Avrupa Ligi'nin lig aşaması bu gece, 22 Ocak itibariyle tamamlanmış olsaydı Sarı Lacivertliler ilk maçı kendi sahasında oynamak kaydıyla Serie A ekiplerinden Bologna'ya rakip olacaktı. İtalyan ekibinin gol silahı sezon başında Beşiktaş'tan aldıkları Ciro Immobile. 7. hafta sonuçlarının ardından Fenerbahçe'nin, UEFA Avrupa Ligi'nin ilk 8 içinde bitirme ihtimali, 0,01, hemen hemen kalmadı ancak play-off'un dışında kalma ihtimali de yok. Fenerbahçe bu dakikadan sonra UEFA Avrupa Ligi'nin lig aşamasını %67 oranında 9 ila 16 arasında bitirecek ya da %33 oranında 17 ila 24 arasında kendisine yer bulacak. Sıralama açısından en olası ihtimaller 12,13 ya da 14. Sarı lacivertliler FCSB maçını kazanması halinde 12,13 ya da 14 sırada yer alacak. FCSB maçında beraberlik olması halinde Sarı lacivertlilerin sıralaması 17 ya da 18 sıra olacak. FCSB maçını kaybetmesi halinde 18,19 ya da 20. sıralar Fenerbahçe'nin olacak. Simülasyon değerlendirmelerine göre son maçların ardından Fenerbahçe'nin play-off turundaki en olası rakipleri şu şekilde: Panathinaikos, Tire.